Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi diyeceğim şu ki abi bırakabilirim. Gördüğünüz gibi alkış sesleri geliyor. Güzel bir şekilde. Hatta sizi onlarla bırakacağım yalnız. Tamam, gitmiş. Arkadaşlar bakıyorum videolarıma. Hiç abone gelmemiş. Arkadaşlar o şeyi altı yüz yapmak ne kadar zor siz biliyor musunuz? Hadi onlar Y B J, Laz filan tüm YouTuber'lar veya kasabilenler kasabilen ama kasamazlar. Yani kasamaz. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar kasıyorum. Bakıyorum. Kendi abonem var. Arkadaşlar artık çok üzüldüm. Herkese abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ben detay videosu çekiyorum. Ona bile görüntüleme olmuyor arkadaşlar. Yani şu an ne yapsam hiçbir fikrim yok. Yani hiçbir fikrim yok. Daha ben size ne videosu atayım arkadaşlar bilmiyorum. Yani bir bakıyorum aboneme. Hiç abone yok. O kadar emek veriyorum videolarıma. Emeği yok. Ama arkadaşlar tüm büyük YouTuber'lara like atıyorsunuz. Onları hiç düşündünüz mü? Ve onlar bazıları ve para yatırmıyor. Ve hala abone oluyorsunuz arkadaşlar onlara ve şu an bizi es geçiyorsunuz. Arkadaşlar çok büyük ayıp. Çok büyük ayıp arkadaşlar. Arkadaşlar size bir daha çekilişim var arkadaşlar. Alkış sesleriyle bırakıyorum yine. Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Eğer aboneme, aboneme bak. Yani otuz like falan gelirse içinizden birine gerçekten diyorum. Gerçekten diyorum.
Live strong as the mountains.
Arkadaşlar girdim hesaba. Arkadaşlar size bunu hediye edeceğim, bu hesabı. Bakın şimdi savaşçıları görün. üç bin dört yüz altmış sekiz kupa. Arkadaşlar. Emeğe saygı isterim arkadaşlar ben. Çok üzülüyorum ya. Shelly var. Frank var. Daryl var. Colt var. El Primo var. Bull var. Yani Bo var. Barley var. Nita var. Jessie var. Dynamike var. Brock, Poco, Carl, Carl var. Arkadaşlar eğer bu videoya otuz kırk veya elli like gelirse ve kanalıma abone olursanız, abone olan ve bana beğeni atanlardan içlerinden bir tanesini on dört savaşçılı, üç bin dört yüz altmış sekiz kupalı, üç yüz yıldız puanlı, üç biletli, iki yüz altmış üç tane, e, altını olan ve yirmi dokuz elması olan bir, yani size bir hesap sunuyorum. Bu hesabı efsanevi bile mi çıksın? Ben bu hesabı size vereceğim abi. Ben bu hesabı size vereceğim. Ama eğer like gelmezse vermiyorum abi. Özür dilerim ama vermiyorum. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Ben diyeceğimi dedim. Ben diyeceğimi dedim arkadaşlar. Yani şu an siz like atmazsanız bu hesap bak böyle oldu. Puf. Ama like atarsanız ve abone olursanız içinizden birini, tekrar diyorum, içinizden birine on dört savaşçısı olan, rütbeleri biraz az olan ve üç bin dört yüz altmış sekiz kupalık olan size hesabı vereceğim. Karar sizin. Arkadaşlar videom sondu. İyi düşünün bunu. Bence iyi bir görüntüleme olacak bu. Like de atacaksınız. Detay videoma gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Hatta adı da kimsenin bilmediği gerçek. Gidebilirsiniz arkadaşlar. Vallahi bu hesabı size vereceğim. Yemin ederim hesabı size vereceğim. Vallahi yalan yok. Vallahi yalan yok arkadaşlar. Yalan atıyor sanmayın burada arkadaşlar. Emeğimle kastım, emeğimle veriyorum arkadaşlar size. Evet. Bu kadar. Ben diyeceğimi dedim. Hoşça kalın. Bay bay.